A B ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere B ve A'nın toplamı nedir diye sorulmakta. Şimdi bu tip sorularda daha önce anlatmıştım. Ee, normal Pisagor uygulamadan önce acaba bu bildiğimiz üçgenlerden birisi mi değil mi onu bir kontrolünü yapmamız lazım. Eğer bildiğimiz üçgenlerden birine uyuyorsa, yani kenarları tam sayı olan üçgenlerden birinin katıysa bu, hemen kafadan bulmuş oluruz. Uzun uzun işlemler yapmamış oluruz. Bir kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın bu dik kenarlardan birisi üç ile on birin çarpımı. E, dolayısıyla acaba bu bir üç dört beş üçgeni mi diye kontrol edebiliriz. Bakın otuz üç, e, üçün on bir katı. Eğer bu bir üç dört beş üçgeni ise e, A B'de dördün on bir katı olması gerekir. B A'da beşin on bir katı olması gerekir. Eğer üç dört beş ise. Fakat e, dört çarpı on bir kırk dört yapıyor. E, beş çarpı on beş on bir de elli beş yapıyor. Yani A B'ye eşit olmadığı için bunun bir üç dört beş üçgeni olmadığını oradan anlamış oluyoruz. Peki başka ne olabilir? Dik kenarı on bir olan bir üçgen olabilir. Onu da e, çoğunuz bilmiyordur zaten de. E, dik kenarı on bir olan e, on bir, altmış, altmış bir üçgeni var. Yani rakamları en küçük olan üçgen budur. Kenarları tam sayı olan. E, buna da uymayacağı kesin. Çünkü e, bakın on birin üç katını aldığınız zaman otuz üç, altmışın üç katını aldığınız zaman yüz yirmi yapıyor. Yani üç basamaklı bir sayı çıkıyor. Fakat bizim sorumuzda iki basamaklı olarak verildiği için bunun da olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla geri diğer ihtimal kalmış oluyor. Önce tabii bu yolu bir denemeniz lazım. Çünkü çoğu zaman sorular, e, sorularda çıkıyor. Yani test soruları olduğu zaman sorular genelde soruları hep özel verirler. Yani bildiğiniz kenarları tam sayı olan özel üçgenler verileceği için önce o yolu denemekte fayda var. Şimdi normal yola geçmiş oluyoruz. Pisagor'u uygulayacağız. Yani yapmamız gereken şu an matematiksel bir işleme girmiş olacağız. Tabii bunu yapmadan önce şu A B'yi on A artı B şeklinde düşünmemiz lazım. B A'yı da on B artı A şeklinde düşünmemiz lazım. Bunlar iki basamaklı sayılar olduğu için. O zaman yapalım. E, otuz üçün önce şuranın karesini alalım. E, on B artı A'nın karesi eşittir diyorum. on A artı B'nin karesi artı otuz üçün karesi. Yani buradan bulacağız. Bunu da açacak olursak yüz B kare artı A kare artı yirmi A B. Bu da nedir? yüz A kare artı B kare artı yirmi A B artı otuz üçün karesi.
yirmi A B'ler gidecektir. Şuradaki B kare bu tarafa gelirse burada da yüz B kare var. Ne olacaktır? doksan dokuz B kare olacaktır. Burada bir A kare var. yüz A kare bu tarafa gelince burada doksan dokuz A kare olacaktır. Burada da otuz üçün karesi kalacak. Yani otuz üç çarpı otuz üç. Şurayı da bakın doksan dokuzu e, otuz üç parantezine alacağım. Oradaki şeyle sadeleştirmek için e, otuz üç parantezine değil de doksan dokuz parantezine alalım. doksan dokuz parantezine alırsak B kare eksi A kare eşittir otuz üç çarpı, bu doksan dokuzda sadeleştirmek istiyorum ben. otuz üçü de üç çarpı on bir diye yazabilirim ben. O zaman bakın bu doksan dokuzda şunlar sadeleşmiş oldu. Yerine kaldı. B kare eksi A kare eşittir on bir diye bir ifademiz kalmış oldu. Bunun devamını şurada yazıyorum. B kare eksi A kare on bir ise bu nedir? iki kare farkından B eksi A çarpı B artı A demektir. Bu da on birdir. on bir asal bir sayı olduğu için B eksi A ile B artı A'nın çarpımları bir ve on bir olmak zorundadır. Yani B eksi A'ya bir, B artı A'ya da on bir demek zorundayız. Dolayısıyla bize zaten B artı A'yı soruyor. Cevap on bir olacaktır.